Şimdi hamur yoğuracağım arkadaşlar. Ee, şimdiden yoğuracağım. Şu an akşam saati, sabah kahvaltıya yapacağım. Ee, ben çoğunlukla tam buğday unu kullanıyorum. Ee, birkaç kaşık da normal beyaz un kullanıyorum ki mayası çok güzel tutuyor. Yani böyle daha özlü bir hamur oluyor. Ee, hamur yoğuranlar zaten bilir. Bir kaşık daha ekleyeyim. Aynen. Çoğu tam buğday. Şimdi ortasını şöyle açalım. Göz kararı mayamdan ekliyorum. Az ekleyebilirim zaten sabah olacak. Yani bayağı vakit var. Bir tutam şekerimi ekliyorum. Mayamı güzel yapsın diye. Yani tepelediğim unun, e, geri kalanına tuz koyuyorum. Tuzu daha sonra yedireceğim elimle. Ve kaynatıp ılıştırdığım suyum var. Öncesinde o mayayı eritiyorum elimle. Sonra zeytinyağı ekliyorum böyle yumuşak bir hamur elde etmek adına ve biz tadını çok seviyoruz. Yumuşak, yani orta yumuşaklıkta bir hamur istiyorum. Biraz daha yağ gezdireceğim.
Hamurum bu şekilde oldu. Son olarak üstünü tekrar yağlıyorum. Şöyle elimle gezdiriyorum. Zeytinyağlı tam buğdaylı. Temiz bir poşet geçiriyorum. Şöyle alttan döndürüyorum. Hı hı.
Ertesi günden günaydın. Hamurumu açıyorum. Hamurum bayağı kabarmış. Mayası çok güzel tutmuş. Elimi yağ, zaten hamur yağlıydı. Elimi de yağlıyorum elime yapışmaması için.
Dur bekle, sıra bende.
Burada Melih'in de elini yağlıyorum ve onun da elinin lezzetinin geçmesine izin veriyorum. Bize de böyle güzel etkinlik oluyor.
Hadi yap bakalım. Parmaklarını sonra parmağına yapışıyor.
Bu anılara da şahit olmanızı istedim.
Bak böyle. <laughs> Böyle böyle de yap. Aferin sana. Aferin kuşuma. Aferin.
Oh, yeah.
Aferin bebeğime. Aferin annem. Oy çok güzel yapıyorsun.
Anne, anne.
Oo. Aferin sana.
Anne, anne.
Aferin annem sana. Çok güzel yapıyorsun aşkım. Aferin kızım benim.
Hamuru yanmaz, yapışmaz e, matımın üzerine koydum. Tepsime aldım ve elimle birazcık daha yayıyorum. Çünkü kabaracak. E, üzerine yoğurt ve zeytinyağı ekliyorum. Tadı gerçekten harika oluyor ve ev mükemmel bir şekilde ekmek kokuyor. Yani sırf o kokuyu alabilmeniz için e, bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında yüz doksan dereceye ayarlayıp ısıttığım fırınıma ekmeğimi atıyorum. Ben yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar, e, içinde tutuyorum. Siz yine kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Üzerini böyle nar gibi olana kadar pişirin. Sonrasında, e, ekmeğimin üzerine birazcık su serpiyorum.
Ee, hamurum çok, e, sert olmasın diye. Sonra üzerine sofra bezimle örtüp dinlendiriyorum beş on dakika. Sonrasında kesebilirsiniz. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Böyle kesiyorum ben. Ee, birkaç gün kalıp bayatlasa bile, e, ekmek kızartma makinesinde kolayca böyle kızartabiliyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Seni seviyorum. Bir tane öpücük. <laughs> Bakayım nasıl yiyorsun? <laughs> Bay bay yap.
Baba.